Dışarıda resmen fırtına var. Oho. Havada bir yere gidemeyiz. Evet. Arnavutluk'ta yağmurlu bir 13 Eylül sabahına uyandık. Ama inşallah yine de Berat ilçesine doğru sürmeyi düşünüyoruz. Bu gece kaldığımız otel burası. Buraya kahvaltı dahil. Kahvaltı dahil
34 euro ödedik.
34 euro ödedik iki kişi için. Ne otel dedin?
Tepedelenli Otel.
Tepedelenli Otel. Evet. İyi, temiz bir, tavsiye edilebilecek bir otel. Küçük bir odası var ama bütün ihtiyaçlar karşılıyor.
Yol üstü.
Aynen yol üstü, sakin yeşillikler içerisinde. Keçi koyun sesleri duyabileceğiniz bir noktada. Debilimiz bizi buldu. <laughs> Yapma debil, yapma ya. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Yağmurlu bir gün bugün. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Yandım ya, içim hep terledim.
Yandım, Yandım.
Dereden resmen çamur akıyor ya. İşte Arnavutluğun Berat ilçesi. Evet. Şimdi burada Amasya'ya mı bakıyorsun? Yoksa Taraklı'ya mı bakıyorsun, Göynük'e mi belli değil. Nasibimizde varsa Elbistan ne ya? <laughs> Arnavutluk Berat ilçesinde cuma namazı kılacağız. Şu anda minaresini gördüğümüz ve hatta salat sesini de duyduğumuz camiye doğru ilerliyoruz. Gerçi birkaç tane minare görünüyor ama hepsinde cuma kılınmıyor olabilir. Bakacağız. İnşallah namazdan sonra da şu gördüğümüz Yeğen Hasan'ın demesine göre dünyada en büyük kalelerden birisi. Oraya çıkmayı deneyeceğiz inşallah. Tabii ki motorlarımızla. Tarihi alanlara biraz sıkıntı var. Ve işte çılgınca akan <laughs> henüz adını bilmediğim bir dere.
Abdestimizi alalım.
Ama sonuçta orası daha önceden de çok Müslümanlığın gitmediği bir yer olabilir yani.
Doğru. Bak burası yani niye kapanmış olabilir ki abi bu cami yani? Düşünmeden edemiyorsun. Gerçi burası alt katı da.
Evet. Bir
Müthiş Arnavutçamla okuyorum abi. Arnavut Müslüman Komitesi Berat Müftülüğü diyor. Ama cuma vakti açık olmasını beklemiyorum.
işte
Çünkü inşallah çanta ve kaskla durduğuna göre güzel. Şimdi şu kaleye tırmanacağız ama navigasyon 4,5 kilometre gibi bir mesafe gösteriyor. Oy.
buraya bir şey demezlerse süper.
Dedi ya.
Allah Allah, ilginç.
Ne yapalım, bir şey yapalım. Böyle çıkıp öyle mi inelim?
Ben de anlayamadım Atilla. Şimdi müze diyor orada. Sanki
Müzeyi geç. Hocam müzelere karşıyız.
yani yo orası şey değil, otopark zaten orası.
Şöyle gidelim mi mesela? Park. Ha, tamam abi.
Sanki daha merkezi bir yer burası gibi geldi bana.
Evet, ATM var çünkü orada. Yeniçeri buradan mesela topları ateşliyor şuradan. Ücretini ATM.
<laughs> Tahsil yani.
Kim bilir kimin köşkü. Ama bu Arnavutluk'ta çok iş var abi daha ya.
Yapma ya. Çeşmede şey yapıyor ya.
Ordunun suyunu Dursun karşı. <laughs> Dursun karşı.
Şey yapmıyor ya, hemen çeşmeye yanaşıp su içmiyor.
Rıza Başkan. Bu evlerde insanlar yaşıyor.
Tabii tabii. Burası yani.
Tabii buraya çünkü arabalar da çıkmış.
Yalnız burada yaşayanlar da ne şanslı be. Kalede yaşıyor ya adamlar.
He. Güvenlik üstü.
Bana tabi olun diyor.
Tabii. Tahmin ediyorum çünkü niye? Cülüs Celese'den geliyor. Celese.
Evet evet. Tabii.
Oturdu, oturmak, oturum, meclis gibi kelimeler.
Evet. Olabilir.
Evet. Üşüştü kafama.
O yana. O sistem var ya.
Temiz su mu diyorsun?
Kesinlikle bu kale yapılırken yapılmıştır.
Tamam. Sen şimdi soyadın Saka ya, bu konuda konuşma hakkı.
Tabii su konularında bizim söz hakkımız bizim.
Evet. Evet. Şu bence minare hacı abi. Bence değil, kesin.
Evet, White Mosque orası olabilir muhtemelen.
Ama oraya doğru değil miydi şey?
Yani işte bir ok yoktu orada.
Yok muydu? Ha. Evet, bu kırmızı cami.
Evliya Çelebi, the Ottoman travel writer writes about this mosque as an old. Cemaat gençti ama ha, güzel yani.
Ha, evet doğru, ben de ona dikkat ettim.
O biraz hoşuma gitti açıkçası.
Evet. Abi umut verici. Hacı abi, şimdi böyle bir dönem yaşanmış ki bizim ülkemizde kardeşim. Açıkça abi çok yüksek ya. Şiş.
He.
Açıkça ne düşünmüşler biliyor musun? Eski Osmanlı'dan kurtulduğumuz gibi eski binalardan da kurtulmalıyız.
Evet, sanki ha, öyle bir şeye
Tabii. Tabii. Abi olamaz ya. Bu Coca-Cola her yere girebiliyor yani. Her yerde fotoğraf bile çekmenin yasak olduğu, ışığın tarihi eserleri rahatsız ettiği, bozduğu yerlerde neyse bu Coca-Cola hiçbir şeye bir zarar vermiyor. Nasıl bir şeyi varsa vizesi her yere girebiliyor. Herhalde çocuk katillerini desteklediği için. Sen onların fısıltısını duyuyor musun?
He?
Onlardan önce nice ümmetleri helak ettik. Onlardan bir kişiyi bile duyuyor musun? Yahut bir tanesinin olsun sesini işitiyor musun? Net değil mi?
Net.
How long did it take to walk up?
Ya geliyorum ama çok gelemiyorum artık ya.
How long did it take to walk up?
Yusuf abi buyur. Yusuf abi şu anda o kadar yağmurun içindeyim ki öyle bir yağmur yağıyor ki göz gözü görmüyor. Acele et.